Sayın Başbuğ'un tahliyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben de yakından takip ettim. Aslında çok gecikmiş bir tahliyeydi. Hatta hiç olmaması gereken bir durumdu. Darısı hızlı bir şekilde tüm diğer haksızlığa uğramış Balyoz ve Ergenekon ve benzeri davalardan haksızlığa uğramış kişilerin başına diyorum en hızlı bir şekilde.
Teşekkür ederim. Başbuğ tahliye edildi. Neler söyleyeceksiniz? Ne düşünüyorsunuz tahliyesi için?
Çok mutluyum. Türkiye için en güzel bir şeydi. Suçları yok hiçbir yatanın. Cumhuriyet bizim, Türkiye bizim, tek vatan, tek millet, tek bayrak.
Çok teşekkür ederim.
Sadece onun değil aslında, onunla birlikte yurtsever yüzlerce subayın da gereksiz yere hapislerde tutsak olduğunu düşünüyorum. Tabii parti başkanları, üniversite rektörleri, gazeteciler anlayamadığımız suçlardan dolayı şu anda hapisteler. Ama son günlerde yaşamış olduğumuz, duymuş olduğumuz tapeler, görüntüler aslında hapse girmesi gereken insanların başka yerlerde olduklarını, yurtseverlerin ise hapiste olduklarını gösteriyor bize. Bunu kesinlikle kabul etmiyoruz. Bir yurtsever olarak bir Türk halkının annesinden, dedesinden, anneannesinden onurlu yaşamayı, gururlu yaşamayı, dürüst yaşamayı öğrenmiş bir insan olarak yolsuzluklarla, rüşvetlerle bu ülkenin yönetilmesini kesinlikle kabul etmiyoruz. Buradaki duruşumuz da zaten gerçek yurtseverlerin yanında olmaktan da kaynaklanıyor.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şöyle geçelim. Size soralım.
Yok, bana sormayın, yorum yapamam.
Size soralım.
Efendim, merhaba.
Başbuğ'un tahliyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok mutlu oldum. Bugün onu gördük. El sıktık. Zaten haksız yere yatıyordu yani. O inanılmaz bir şeydi bu. Çok mutlu oldum. Türk milleti adına. İnşallah diğer içeride de yatan aydınlarımız, yazarlarımız ve bütün askerlerimiz en yakın zamanda ikinci bir yargılamaya gerek kalmadan derhal çıkarlar ve onların çıkmasını istiyoruz.
Başbuğ'un tahliyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok iyi oldu. Hiç girmemesi gerekiyordu. Cumhurbaşkanı olmasını istiyorum. Bu kadar.
26 ay sonra 26. Genelkurmay Başkanı kendisi yaptığı açıklama ile ilgili bu bir tesadüf değil ilgili düşünüyorum. Ve büyük bir haksızlık. Aslında milletin vicdanında tamamen bence beraat etmiş durumdalar.
Sayın Başbuğ'un tahliyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
26 ay sonra özgürlüğüne kavuşması gerçekten hepimiz için çok sevindirici oldu. Yani burada bir gerçekten onun sözleriyle söylediği gibi bir kin, bir nefret sonucunda ortaya çıkan bir durum var ve intikam alınmaya çalışıyor ama başaramayacaklar. Ben bunu söylemek istiyorum.
Onur mücadelesi yaptı ve bunu kazandığını düşünüyorum. Darısı diğerlerinin başına diyorum.
Teşekkür ederim.
Özgürlüğüne kavuştuğu için son derece mutluyum. Darısı diğer cumhuriyetçilerin başına diyorum.
İsmini öğrenebilir miyim?
Cansın. Tamam. Neler söyleyeceksin?
Ben buraya Nazlıcan abla için gelmiştim.
Öyle mi?
Evet ama burada kendisini göremedim. Onun için bir hediye almıştım.
Tamam.
Bu da notu.
Nazlıcan'la konuşmak ister misin? Konuşturur mu seni? Tamam, tamam. Sen notunu da göster. Ben konuşturacağım röportajdan sonra.
Notun ikinci sayfası da var arkada.
Okur musun bize?
Nazlıcan abla merhaba. Bugün buraya senin için geldim. Hayata dik duruşunu görmeye geldim. Yoksun ama olsun, sana bir hediyem var. Bu hediye babandan çaldıkları zamanı geri getirmez ama bu uğurlu saate her baktığında babanın sana konuşmasına az kaldığını düşün. Tekrar yaşayabilmeyi hayal ettiğin zamanlar diliyorum. Cansın.
Şekilde diğer askerlerimizin de çıkmasını dört gözle bekliyoruz. Geç alınmış belki bir karardı ama bugün burada olduğumuz için de mutluyuz. Belki sıraya yetişemeyeceğiz ama yani 4,5 saattir buradayız. Hani en ufak bir üzüntü duymuyoruz. Tabii ki imzalatamasak üzülürüz ama yani burada olmak da çok güzel.
Tahliyesi hakkında ne düşünüyoruz? Çok mutluyuz tabii ki de çıktığı için ama umarım devamı da gelir. Gerçekten de özgürlüğüne de kavuşur. Şöyle şartlı olmaz. Ama umarız bunun altından başka senaryolar da çıkmaz yani. Evet, teşekkürler.
Size de sor.
Biz de çok mutluyuz. Ama tabii ki yani içerideki en son suçlu insanın bile çıktığını görmek istiyoruz. Yani hepimiz buradayız. Bu soğukta burada bekliyoruz. Sadece evet, yani destek için buradayız. İmza falan değil yani mesele. Hepimiz bütün suçsuz insanların aramızda suçlularını da içeride görmek istiyoruz.
Çok sevindim. Yani güzel bir özgürlük. 17 Aralık olmasaydı eminim ki çıkmayacaktı. 17 Aralık'ta yani o olduğu için öyle düşünüyorum ben. Hani 17 Aralık olmasaydı çıkacağını da hiç tahmin etmiyordum yani.
Çok mutlu olduk. Bugün tahliyesinin ikinci gününde bir de burada kendisiyle görme fırsatı bulduk. Yani inanılmaz heyecanlıydım. Ben zaten başından beri haksızlık yaptığını düşünüyoruz. Hepsi, sadece onun için değil yani diğer tutuklular için de aynı durum söz konusu. Umuyorum bir gün hani tamamı tahliye olacak ve bu rezillik sona erecek.
Ben sevindim ama hukuk yerine gelmediği için de
Neden hukuk yerine gelmedi peki?
çünkü yalnızca tahliyedir bu. 2 gün sonra yeniden yargılanma olmadığı sürece gene müebbet alabilir, içeride kalabilir. Yani bu geçici bir şey. Yani hukukun gerçek yerine oturabilmesi için bu kararın yeniden yargılanmak üzere verilmesi gerekir. Bu eksiktir.